Can you help me?
Bana yardım edebilir misin?
Could you repeat that?
Tekrar eder misin?
I'm just looking, thank you.
Sadece bakıyorum, teşekkür ederim.
I don't have time right now.
Şu anda vaktim yok.
Let me think about it.
Bir düşüneyim.
That sounds good.
Kulağa hoş geliyor.
What do you mean?
Ne demek istiyorsun?
I didn't catch that.
Onu anlayamadım, duyamadım.
Could you please speak a little slower?
Biraz daha yavaş konuşabilir misin lütfen?
I'm not sure if I can make it on time.
Zamanında yetişebilir miyim emin değilim.
I was just about to call you.
Tam seni aramak üzereydim.
That's very kind of you, thank you.
Çok naziksin, teşekkür ederim.
Can you wait for me just a few more minutes?
Beni birkaç dakika daha bekleyebilir misin?
I think I left my phone at home.
Sanırım telefonumu evde unuttum.
I'm just staying home and relaxing tonight.
Bu akşam evde kalıp dinleneceğim.
I don't know how to say this in English.
Bunu İngilizce nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum.
Do you have any plans for the evening?
Akşam için bir planın var mı?
That's exactly what I was thinking.
Ben de tam olarak bunu düşünüyordum.
I'll get back to you as soon as I can.
Mümkün olan en kısa sürede sana dönerim.
I have no idea what you're talking about.
Neden bahsettiğin hakkında hiçbir fikrim yok.